Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Create a Cart Ride oyununda kendi yolumuzu yapacağız. Ben bir önceki videomu, bu 7 gün önce attığım videoda 3 ya da 4 like demiştim galiba. Gelirse kendi tren yolumu yapacağım dedim ve 9 like geldi. Hatta ben like'dan çıkayım. Yani 8 like geldi. 8 like geldiği için bugün sizinle beraber kendi tren yolumuzu yapacağız. Buradan editör diyoruz ve buradan şunu silelim. Tamam. Şimdi edit diyoruz ve başlayalım. Arkadaşlar ben bunun ID'sini yorumlara koyacağım. Oradan gidip oynayabilirsiniz. Tren sürebilirsiniz. Şimdi böyle bir yerde başlıyoruz. Tamam. Böyle gelsin bu yol, böyle gidiyor. Tamam. Şuradan mesela ne yapalım? Şöyle bir dönsün. Şöyle bir dönsün. Sonra böyle bir dönsün. Böyle. Şöyle bir dönsün. Sonra bunu tıklayalım. Tamam, böyle devam edelim. Birazcık böyle uzatalım bu yolu. Tamam. Şimdi buradan mesela ne yapalım? Ya bu baltadan koyalım buraya. Böyle. Balta burada dursun. Sonra bundan koyalım. Çekiç. Vurdum mu uçurur. Vurdum mu uçursun bu. Başka ne koyalım? Bundan koyalım. Bunu birazcık şöyle yapalım. Heh. Ondan sonra şurada ben bir cannon gördüm. Bunu da böyle koyacağım. Şöyle çevirelim. Buraya getirelim. İndirelim.
Biraz daha indirelim. Tamam, bakalım oldu mu hepsi. Şimdi hot dog'la arabamla gidiyorum. Buradan döndük. Ana tamam, burada bekliyoruz. Tamam. Olmuş. Piu. Arkadaşlar burada 7 gün boyunca video çekemedim. Kusura bakmayın, hastaydım. Hasta olmasam her gün ya da 2 günde bir ya da en fazla 3 günde bir video çekmeye çalışıyorum. Ben flamethrower koyalım, evet. Buradan yaksın böyle. Tamam. Bunu böyle yap. Buradan böyle çıksın yukarıya. Böyle. Anam. Çık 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 çık. Tamam. Buna gelip buna tıklıyoruz. Evet. Sonra buradan buna yapıyoruz. Bunu böyle hop. Tamam. Bunu buradan kapatıyoruz. Buna geliyoruz. Bunu hafif çeviriyoruz. Uzatıyoruz. Yes diyoruz. Bunu da çeviriyoruz. Sonra buna geliyoruz. Buna basıyoruz. Sonra bunu da birazcık çeviriyoruz. Sonra bunu tekrar basıp bunu komple çeviriyoruz. Ha, şimdi bir bakalım oldu mu? Oradan gidiyoruz. Buralar oldu. Bas. Tamam. Oradan geçtik. Şimdi buradan gidiyoruz. Hop. Şimdi burası olmuş mu? Olmamış. Olmamış. O zaman şunu birazcık şöyle yapalım. Şunu da böyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Tam bu sefer olmuştur. Burada Allah. Tamam. Allah. Geri gel. Bas. Allah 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 Allah. Oradan çıktık. Bu sefer oldu mu? Oldu. Tamam.
Buradan ters gidelim. Böyle yapalım. Buradan böyle gidelim. Ha, şimdi şöyle azıcık çevirek. Böyle daha iyi. Sonra buna tıklayalım. Bunu döndürelim. Bakalım oldu mu? Şu ters dönene kadar her yer oldu. Allah! Öldük. Şimdi buradan çekişler sallandığında geçiyoruz. Yandım. Şimdi geç. Allah. Bas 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 bas. Hop. Hop. Burada ters dönüyoruz. Tamam. Buradan böyle olmamış. Biraz daha. Mesela böyle olacak. Sonra şöyle olacak. Sonra böyle düzelsin artık. Şuradan da kapatak. Devam edelim bakalım. Bas. Allah. Dur geri gel. Bas. Arkadaşlar elimi gazlamadan çekersem orada direkt geri giderim. Hop. Hop oldu. Piu. Tamam, şimdi buradan birazcık bükelim. Gidelim burada.
Öyle. Arkadaşlar bu arada bu bölüme de 3 4 diyorum atıyorsunuz. Hatta 9 attınız. O zaman bu bölüme de bir 5 like gelirse devam edeceğim. Yeni bölüm direkt gelecek. Tabi 5 like gelene kadar başka videolar çekeceğim. Bu bölüme 5 like gelirse devam edeceğim. 4 like'a da olur ama 5 olursa iyi olur. Şimdi hemen şuraya gidelim. Şunları kaldıracağım ya. Tamam. Şuraya kopyalayacağım. Hop. Dur, yanlış yaptık. Hı. Nereye gittin? Böyle getir. Buradan uçsunlar direkt ya. Aynen. Uçulur mu acaba ya? Bence uçulur. Bunu siliyoruz. Bunun yerine bundan koyuyoruz. Level 1. Burası level 1. Bakalım. Level 1 start. Buradan gidelim. Hop. Şimdilik orada bitecek. Tabi bölümlük. Allah. Hemen jetpack'le uçalım. Burada raya Allah. Burada şöyle yapıp kendimizi bırakalım. Tamam. Arkadaşlar bu arada siz de böyle benim gibi yaparsanız yorumlara ID'sini bırakın, ben gidip oynarım. Buradan böyle geliyoruz. Allah. Tamam. Ön checkpoint alıyoruz. Ama devam ediyoruz. Piu. Allah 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 Allah. Döne döne uçum. Video 11,5 dakika olmuş. Ama arkadaşlar söylediğim gibi eğer bu videoya 5 like gelirse bu bölümün ikincisi hızlı bir şekilde gelecek eğer işim yoksa. Bu arada dur ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Arkadaşlar kan hedefim 125 abone olmak. 125 abone olursam ya bilmiyorum. Belki Pet Simulator çekiliş yaparım. Bir video çekerim. O videonun yorumlarına siz isminizi yazarsınız.
Yok ya. Ne yapsak? Harbi arkadaşlar, ne yapacağımı bilemiyorum artık. Siz yorumlarda belirtirsiniz. Neyse, benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız çok güzel olur. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben attığınız bütün güzel yorumlara kalp bırakıyorum. Kötü yorumları eğer çok kötüyse siliyorum. Eğer böyle çok bir zarar olmaz diyorsam orada kalıyor öyle. Neyse hadi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.